İki hafta üst üste aldığı mağlubiyetlerle kötü bir grafik çizen ve kaybettiği puanlarla dördüncü sıraya gerileyen Bodrumspor bu hafta sonu evinde önemli bir sınav verecek. Bölgesel Amatör Ligi yedinci grupta mücadelesini sürdüren temsilcimiz Bodrumspor, önümüzdeki pazar günü grubun güçlü ekiplerinden Kumluca Belediyespor'u konuk edecek. Bodrumspor için adeta bir dönüm noktası olan bu önemli maç için çalışmalar devam ediyor. Kötü hava koşulları nedeniyle kapalı spor salonunda kondisyon ağırlıklı çalışmalar yapan futbolcuların başında bulunan teknik direktör Tayfan Kıran, takımda eksik ya da cezalı futbolcunun bulunmadığını söyledi. Tayfan Kıran, Kumluca Belediyespor maçı için şunları söyledi.
Valla istediğim, istemediğimiz sonuçlar aldık iki hafta. E, fakat bu haftadan itibaren e, tekrar seri galibiyetlere başlayıp Kumluca maçıyla beraber seri galibiyetlere başlayıp e, ilk yarıyı hedeflediğimiz yerde yine en üstte bitirmek istiyoruz.
Takımın son maçta yediği dört golün sebebini sorduğumuz Kıran şu cevabı verdi.
Ligde Muratpaşa'da, geçen yıl Sarayköy'de, bu yıl da Çiğli'de ufak sahalar var. Ufak sahaların olduğu yerde e, pozisyon çok olduğu için çok e, gollü geçiyor. Yani daha önce de süper amatördeyken İçmeler'de vardı böyle bir saha. Bu tür sahalarda gollü geçiyor. doksan dakika konsantre olamazsanız böyle sonuçlar çıkabiliyor. Orada bir galip geldikten sonra arka arkaya on beş dakikada üç gol yememiz konsantrasyonumuzu bozdu. Ee, onun için bir türlü maça kendimizi veremedik ve öyle bir galibiyet aldık. E, fakat bu hafta Kumluca maçıyla tekrar e, özlenen Bodrumspor'u sahada gösterip seri galibiyetlere başlamak istiyoruz.
Takımda e, sakat cezalı futbolcunuz var mı? Son olarak onu da öğrenelim.
Şu anda sakat cezalı oyuncumuz yok.
Tam kadro sahada oldu.
Tam kadro çalışıyor.
Tam kadro çalışmalara devam eden Bodrumspor oyuncuları kapalı spor salonundaki fizik ve kuvvet çalışmalarının ardından Gümbet'teki tesislere döndüler.